Bu şekilde.
Abla.
Allah razı olsun Abdülkadir hocamızdan. Onun sayesinde işte bu kışın geçiriyoruz biz. Çocuklarıma gıda, erzak, elbise yardım ediyor. Allah razı olsun. Odun da ihtiyacımız var, onu da, onu da yardım ediyor. Çoğun sayesinde işte çocuklarımın geçimini sağlandırıyorum ben. Allah razı olsun hocamızdan. Ebu Vefa Bekir.
Ebul Vefa İnsani Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak yaklaşık dört yıldır derneğimizin amacı toplumlar arasında köprü olmak, mazlumun sesi olmak, adil bir dünyanın yeniden inşasına katkıda bulunmak, bize verilen emaneti en uygun bir şekilde yerine ulaştırmak, şeffaf olmak, isim değil de hizmeti öne çıkarıp Ebul Vefa Derneği'ni öne çıkarıp yaptığımız hizmetleri din, dil, hırk, mezhep ayrımı yapmadan ihtiyaç sahiplerine yardım ediyoruz. Kış mevsimi yaklaştı. Ee, yaklaşık bin ailemiz var. İhtiyaç sahibi ailelerin ve çocuklarının yüzlerini güldürmeye ve gönüllere dokunmak için Ebul Vefa Derneği'ni yaklaşık dört yıldır kurmuş bulunmaktayız. Yönetim kurulu üyelerimizle birlikte Başkan Yardımcımız Mehmet Vanlı ve Divan Kurulu Başkanımız Müslüm Altun abimizden e, ve diğer yönetim kurulu üyelerimizle birlikte yaklaşık dört yıldır gerek Eyyubiye ilçemizde olsun, gerek Haliliye ilçe şubemizde olsun, gerek genel merkezimizde olsun, burada Şanlıurfa'da gerçekten ciddi bir çalışmalara imza attık. Ee, ihtiyaç sahiplerine kuru gıda erzak olsun, e, elbiseler olsun, e, kurban kesimleri olsun, akika ve adak şükür kurbanları olsun, e, odun ve kömür, kışlık soba yakacak, kışlık kıyafetler olsun, yardımları götürmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadarıyla ağırlığımız yetim olmak üzere, ihtiyaç sahibi, e, bazen ailelerimiz eşinden boşanan, eşi cezaevinde olan var, yaşlı kalan ailelerimiz var. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, ayrıca bir projeye imza attık. E, yaşlılarımızın gönüllerine dokunup evde temizlik bakım onarımını yapıyoruz. Gönüllü ablalarımızla derneğimize kayıtlı olan ailelerimiz var. Allah kendilerinden razı olsun. E, bazen bizlere telefon ediyorlar. Başkanım, dernekler hangi bir ihtiyaç olursa geliriz Allah için gönüllü bir şekilde. yirmi dört saat sahada gerçekten güzel çalışmalara imza atan Mehmet Vanlı abimiz olsun, Müslüm Altun abimiz olsun, diğer yönetim kurulu üyelerimiz olsun. Buradan hiçbir maddi, manevi talep etmeden, hiçbir menfaat karşılığında Allah'ın rızasını kazanmak için, mazlumların duasını almak için, fakir fukaranın duasını almak için bazen evlerini bırakıp gece gündüz, kış yaz demeden, yağmur çamur demeden ailelere ulaşmaya çalışıyorlar. Evlerini, çoluk çocuklarını bırakıyorlar. Burada bir mazlumların duasını almak için erzak götürüyorlar evlere. Odun ve kömür dağıtımları yapıyorlar. Allah yanlarından razı olsun. Malumunuz kış geldi. Derneğimizin e, Temel ihtiyaçları odun, kömür olsun, yakacak olsun, kışlık kıyafet ve ayrıca evde kullanmadığınız e, eski kıyafetler olsun, yorgan olsun, battaniye olsun, eski eşyalar olsun biz burada ailelerimize vermeye çalışıyoruz. E, gerçekten bazı ailelerimizin ikinci el kıyafetlere de ihtiyacı var. Belki biz e, sıfır kıyafetler giyiyoruz ama onlar gerçekten mağdurlar bu havaların soğuk olması nedeniyle. Gördüğünüz gibi bu rafı yaptık. Bu rafın e, bir kısmı da Eyüpiye Aşevi'nde. Biz bu rafı doldurduk ama her ay ister istemez bu rafımız boşanıyor. Bu rafta kendi elleriyle ailelerimiz gelip buradan yardımlarını alıyorlar. Erzak olsun, çay olsun, şeker olsun, torsil olsun, tuz olsun ailelerimize burada ve ayrıca elbise, kıyafet dağıtımı yapıyoruz. Bu konuda sizlerin desteklerinizi bekliyoruz değerli hayırseverlerimiz. Gerçekten çok ihtiyacımız var. Bizi malumunuz biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Yaklaşık dört yıldır Ebul Vefa Derneği ne yapıyor, neler yapıyor? E, takip ediyorsunuz sosyal medya hesaplarımızdan ve basın anlamında da yaptığımız faaliyetleri, çalışmaları değerli basın mensuplarımız oralar, oralarda yayınlıyor. E, gelip kahvemizi, çayımızı içebilirsiniz. Gerekirse kendi elinizle de yardımları mazlumlara ve ihtiyaç sahibi ailelere elinizle ulaştırabilirsiniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Her zaman yanımızda oldunuz. Bizlere destek verdiniz. Yaklaşık dört yıldır sizin gücünüzle, desteğinizle vakfımız daha güçlü oluyor, daha büyüyor. İnşallah amacımız ilk bu yola çıkarken bizi bekleyenler var, bekletmek olmaz diyerek çıktığımız sloganda bizi bekleyenler var. Sizlerle birlikte bu mazlumları, yetimlerin yüzlerini güldürelim. Bekletmeyelim onlara. Ebul Vefa Derneği Ramazan ayı derneği değil. Yılın on iki ayı sahadayız. Gece gündüz demeden bin aileye, yetimlere gerek Eyüpiye'de aşevinde günlük beş yüz kişiye ailemize günlük sıcak yemek ve ekmek dağıtımı yapıyoruz. Bu konuda sizlerin desteklerinizi bekliyoruz. Derneğimizi biliyorsunuz. dört yıldır aynı caddede, aynı sokakta hizmet veriyoruz. Yönetim kurulu üyelerimizle birlikte. Rabbim sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah yaptığınız ve yapacağınız yardımları dergah hizmetinde kabul eylesin. Ve ayrıca önümüzdeki aydan sonra üç aylara giriyoruz. Ramazan'a az bir zaman kaldı. Sizlerin kuru kadar erzak ve maddi ve manevi yanımızda olmanızı istiyoruz. Bizlere destek verebilirsiniz. Rabbim sizlerden razı olsun. Selamun Aleyküm.